Hafta sonu olduğu için bütün bankalar kapalı, üzgünüm. Ayrıca açık olsa dahi öncesinde talimat vermemiz gerekiyor. Bunu biliyorsunuz.
Bizim kasalarda ne kadar var?
Hemen kontrol ediyorum.
Hemen kontrol edin. Hadi sallanmayın. Ne kadar para varsa hepsini şu anda buraya istiyorum.
Nedim? Her şey yolunda mı?
Arkadaşlarımız kasaları kontrol ediyorlar efendim ama o çok üzgünüm. O çok büyük bir miktar bulabileceğimizi sanmıyorum. Ben talimat yazdırayım efendim.
Ben talimat falan bekleyemem. Ben o parayı şu anda bu masaya istiyorum.
Peki efendim, ben elimden geleni yapacağım.
Nedim, neden nakite ihtiyacım var bilmiyorum ama istersen benim kasaya bir bakayım.
Biri bana burada ne olduğunu açıklayacak mı?
Dur Ceren, dur.
Nedim, belli ki kötü bir şey olmuş. Ben parayı bulup geleceğim sana, tamam? Benden haber bekle. Tamam.
Nedim ne oluyor?
Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah.
Niye Allah kahretsin? Ne oluyor anlatsana. Ablam. Abla! Ablama ne oldu? Ablama ne oldu? Nedim neden öyle?
Şşş, Ceren sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Ya gerçekten bir şey mi oldu? O da nerede? Cemre nerede? Ablam nerede?
Cemre'yi kaçırdılar.
Ne? Neden biri benim ablamı kaçırsın? Ne istiyorlar ya ablamdan?
Fidye için. Tamam mı? Fidye istiyorlar. O yüzden ben bu parayı arıyorum ama ben bu parayı bulacağım. Cemre'yi de kurtaracağım, tamam mı? Sana söz veriyorum. Ceren bak bana, bak bana. Kimsenin bilmemesi gerekiyor. Polisin falan kesinlikle haberi olmaması gerekiyor. Cemre'nin hayatı söz konusu. Lütfen, tamam mı? Kimseye söyleme. Tamam mı? Gel.
Nedim Bey, kasadaki tüm paralar burada ama yeterli değil, üzgünüm.
Tamam. Çalıştığımız bankanın genel müdürünün adresini bulun bana. Ben hemen oraya gideceğim.
Peki efendim.
Ablam. Ablam.
Ayfer, Ceren Hanım'la ilgilen.
Ablam.
Kaç dakika sonra çıkmış Cenk Bey?
İşte 10-15 dakika falan durdu. O kadar durmadı bile hatta. Allah'ım yok, delireceğim ya.
Arka kapıya da bakalım isterseniz.
Tamam bakalım ama ne yapacaksak bir an önce yapalım. Acele edelim biraz lütfen. Dur, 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 dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geri sar. Şurayı büyütebiliyor musun?
Yavaş yavaş önüne bak. Allah beni kahretsin. Şurayı büyütür müsün bir daha? Tamam, teşekkürler.
Hadi aç. Alo. Ceren? Abla. Abla sen neredesin? Abla ben çok korktum. Neredesin abla?
Ceren ben size konum gönderdim. Bu konuma gelin kurtarın beni.
Ne? Abla gelmiyor sesin, ben anlamıyorum ne söylediğini.
Ceren! Ceren gönderdiğin konumdayım. Duyuyor musun beni?
Ne?
Gönderdiğin konuma gelin.
Konum mu? Ceren! Abla... Abla...
Ceren ben gönderdiğim konumdayım. Duyuyor musun beni? Kahretsin.
Konum... Abla, abla kurtaracağım ben seni. Kurtaracağım. Nedim nerede?
Çıktı Ceren Hanım.
Onu biliyorum. Nereye gitti?
Bir şey söylemedi.
Allah'ım ben böyle olsun istemedim. İstemedim. Gitsin istedim. Bana karışmasın istedim. Mutluluğuma engel olmasın istedim ama ona bir şey olsun istemedim ben. İstemedim. Çekil, çekil. Çekilin, çekilin. Nedim çıktı mı?
Şimdi çıktı Ceren Hanım.
Kimle çıktı? Hangi şoförle gitti?
Bilmiyorum, görmedim.
Bilmiyorum efendim. Bilmiyorsunuz. Öyle mi? Gidin bana hangi şoförle gitmiş numarasını bulun getirin.
Baş üstüne efendim.
Baba ulaşamıyorum sana. Beni araman lazım acil.
Cenk. Tabii ya. Cenk bulur.
Ne var Nedim?
Cenk, Ceren ben. Ablamı kaçırmışlar.
Biliyorum, biliyorum. Ben de emniyete gidiyorum şu anda. Plakayı buldum.
Sakın, sakın, sakın emniyete gitme. Bak bir video geldi. Sakın polise gitme. Eğer polise gidersen bir şey olur ona. Elini kolunu bağlamışlar ablamın.
Ceren ne demişler? Ne demişler Nedim'e? Neredeymiş?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ablam bir yolunu buldu. Konum attı sadece. Başka hiçbir şey bilmiyorum ben.
Tamam sen hemen yolla bana konumu. Hemen yolla. Videoyu da yolla.
Cenk, bak ablama bir şey olursa annem ölür. Duydun mu? Annem yaşayamaz.
Ben de Ceren, ben de yaşayamam.
Ben konumu atıyorum şimdi.
Tamam.